İyi akşamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile beraberiz. BIST e, Borsa İstanbul diyelim. Günü yaklaşık bir altmış eksiyle kapattı. Vadeli e, tarafı, BIST yüz tarafı. Bankalar hareketli idi ki e, bunu Cuma günü kapanıştan da e, söylemiştim ben, e, tweetlerde var idi. Ama endeks e, baya kötü oldu ki bu kadar kötü haberin üstüne gelmesine iyi bile dayandı. Bütün bunların üstüne bir de e, Bank of America'nın altı milyar küsür satışı vardı. Son anda beş yedi yüze kadar düştü ama altı milyar sattı diyelim. Yani e, piyasa gerçekten iyi dayanıyor. Yani bir hafta gibi bir sürede adam e, on beş yirmi milyarlık mal yıktı piyasaya ve e, olduğu yerde duruyor. Şuradan hemen grafikten bakacak olur isek arkadaşlar, BIST yüz tarafına bakınız. Şuradaki gap e, hadisesi vardı kötü gün. Ondan sonra düşüş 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 ki düşeceğini hepimiz biliyorduk. Çünkü boş bir çıkıştı. Ekonomi adına olumlu hiçbir haber yoktu. Yani itin köpeğin silah bırakması neden ekonomiyi ilgilendirsin di zaten. Öyle bir gazla yukarı sürdüler. E, Cuma günü de arkadaşlar müthiş bir e, short squeeze dediğimiz bir olay vardır. Shortçu e, sıkıştırma. Piyasa düşmeden önce shortçuları patlatırlar. Ondan sonra falan filan kendileri short açarlar ya da işte malını direkt satarlar gibi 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 gibi. O cuma günü muhteşem bir şekilde yapıldı bu ki bugün görüyoruz bunu. E, bugünkü muma baktığınız zaman bakın şu perşembe, e, cuma ki mumların e, iğneleri aynı seviyede hemen hemen, bugün onun altına sarktı. E, altına sarkarsa geleceği yer bu gap noktasıdır demiş idik. E, yarın yine olumlu bir haber çıkmaz ise e, piyasadan, çünkü şu tepenin de altındayız artık. Olumlu bir haber çıkmazsa piyasadan e, düşüş buraya kadar en azından devam edilebilir. Ha haber akışı tekrar yukarı sürerler. Ha ziraat devreye girer tekrar yukarı sürer, onu bilemem. E, borsamız çünkü e, neydi ki ne olsun. Yani şu on dokuz Mart olayından beri saçma sapan bir haldeyiz zaten. Herkes müdahale ama şuradan sonra bakınız şu çıkış kimin işine yaradı? Bank of America yirmi milyarlık nette mal sattı. Kimin malını sattı? Kendi topladığı malı satmıştır. Başkasının malını satmıştır. Sonuçta sattı ama o satışa rağmen piyasa burada iyi dayandı. Ama ne kadar daha dayanabilecek? Bu satışlar devam edecek mi? Bunu bu hafta içi e, göreceğiz arkadaşlar. Şu an destek e, kırıldı. Yani şu iki mumu destek ya da şu tepeyi destek alırsak e, orası kırıldı. Ondan sonraki destek şurasıdır arkadaşlar. Şu bölgedir ama şu gap'in açıldığı nokta da büyük ihtimalle bir destek olarak çalışacaktır eğer düşüş devam edecekse. Yukarı giderse de şurada bakınız kümelenmiş mumların üzerinde bir hacimli kapanış olmazsa e, herhangi bir boş hayal kurmaya gerek yok arkadaşlar. Bakın şurada olduğu gibi, bakın burada çıkıyor. Burada duramıyor. Ertesi gün tekrar kırmızı yakıyor. Sonra güçlü bir mum yakıyor. Yani şunun gibi bir mum şurada görmezsek hani yükseliş e, hayali çok da kurmayın. Bakın aynısı burada. Bakın burada tepeye geçemiyor. Burada tepeyi geçemiyor. Ondan sonra tekrar yükseliyor. Bakınız bu tepeyi geçemiyor. Sert satış yiyor. Ondan sonra nasıl geçiyor? Bakınız şöyle sert bir mumla geçiş yapıyor ve yukarı doğru gidiyor. Çıkışlar böyle olur. Breakout dediğimiz sistem vardır. Desteklerin kırılmasıdır. Bu destekler ve dirençlere herkes onu çizdim, bunu çizdim, şöyle çizdim, böyle çizdim der ama bu destekler ve dirençler parayla oluşur arkadaşlar. Yani paranın tekniği çizmesindeki olay budur. Yani şuradaki şu çizgileri e, hani diyorlar ki bana ya işte otomatik mi çiziyorsun, program var mı? Hayır, ben çizmiyorum. Para çiziyor bunları. Ben sadece paranın yolunu takip edip e, işlem yapıyorum. Bu kadar basit yani. Şurada ne demiştik? Dirence geldi. Ya buradan sert satış yiyecek, alt tepe yapacak ya da gap'li kırıp şurayı açacak dedik. Gap'li kırdı, orayı açtı. Ama altı boş bir haber olduğu için de şuradaki alınmayan mal kadar belki de burada alınan malın iki katı burada mal satıldı. Bakalım sonucu ne olacak? Yani kurumların takasında mal olmazsa, büyüklerin takasında mal olmazsa piyasayı kim sürecek, niye sürecek arkadaşlar? Bunu da bir düşünün derim ben. Vadeli piyasa aslında iyiydi, kapanışı iyiydi. Ee, akşam seansında birazcık e, satış yedi arkadaş. Yani şuradan bakarsanız şu satışları akşam e, seansında yedi şuradan. Normalde tam böyle destek seviyesinde e, kapatıyordu ama altına sarktı. Bakalım kapanışı nasıl olacak? Yarın açılışı aşağı doğru gap'li bir açılış yapacak mı? E, BIST e, yüz endeksinde normalde beklenen o gap'li bir açılış yapması aşağı, yani en azından şuraya kadar bir e, açılış yapıp toparlayacaksa oradan toparlaması gerekiyor. Çünkü desteği kırarak kapatıyor. E, akşam seansında hala satış varsa farklı bir şey vardır. Bu vadede de yine aynı, tepeler geçilmediği sürece maalesef e, trend oluşamıyor. BIST otuza bakacak olur isek BIST otuz, bakın BIST yüz şurayı kırmışken BIST otuz yukarıda kapattı. Bunun da bazı bankaların e, artıda olması, bazı hisselerin artıda olması. Ama müthiş bir mühendislik örneği gördük bugün. Koskoca firmalar devre keserken eksi dörtlere, eksi beş, eksi altılara hatta yerken endeks yani yüzde bir, bir buçuk eksi gibi kapatması Hakikaten iyi bir e, mühendislik e, ürünü, <laughs> onu söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Banka, e, ben size geçen haftadan beri hep banka dedim şuradan beri. C D S düşüyorsa bankalar yükselir. Endeks çökecekse, ikinci bir seçenekte endeks çökecekse devreler kesilmesin, devreler yanmasın diye de bankalarla tutuyorlar. Bu hep böyle, bir buçuk yıldır bu böyle, buna alışık olmanız lazım. E, sabah da dedim zaten bankalar tutuyor. Hatta Cuma'dan kalan Akbank grafiğini size paylaşmıştım. Basit aslında. E, oyunu çözülebiliyor. Çünkü oyun kurucu yok, sağlam bir e, sermaye yatıran yok. E, yapan da klasik modelden e, devam ediyor ve öngörülebilir hareketler e, yapılıyor şu an için piyasada. Endeksler böyle. BIST yüzün kapanışı dediğim gibi hoşuma gitmedi. Yani şunların altında, cuma günkü e, açılışın, perşembe günkü kapanışın altında kapatmış olması benim hoşuma gitmedi. Yarın şuralara kadar gelip toparlarsa buradan toparlayabilir. Ha, gece yarısı bugün milyon tane kötü haber geldi. Piyasa düşmedi ama e, bir tane dandik iyi bir haberle şöyle bir mum da görebiliriz yarın sabah. Dediğim gibi ya, düşük e, hacimli piyasada, likit olmayan piyasada her şey mümkündür. Bugün gene yüz milyonun altında bir hacimle zaten BIST yüz piyasayı kapattı. Bu piyasada istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Güçlü sermayeniz varsa istediğiniz yere getirebilirsiniz. O yüzden e, şu olacak, bu olacak kesin yargılardan kaçının. Ben size her zaman olasılıkları anlatmaya çalışıyorum. Şu olursa bu olur, bu olursa bu olur. Şu an destek kırıldığı için aşağı gitme ihtimali daha fazla ama gecenin bir yarısı resmi gazete çıkar. Ne bileyim bir açıklama gelir, bir şey olur, bir haber olur, bir bakarız yarın buradayız. Onu bilmemiz imkansız. Ama şu an için herhangi bir çıkış hazırlığı grafikte var mı? Ben göremiyorum. Ha, olursa da biz de çıkışa göre oynarız diyebilirim. Altın. Altın üç bin iki yüz altını kabul etmiyor demiş idik ons'ta. Evet, e, sürekli oradan alım geliyor, alım geliyor. Bugün tekrar güzel bir yükseliş yaptı. yüzde birin üzerinde e, hoş bir yükseliş ki gümüşte biraz daha iyiydi bu çıkış. Yani e, burada iki tane tepe var. Belki üçlü tepe yapıp tekrar bir düzeltme yapacak. Belki tepeyi kırıp yukarı doğru gidecek. Bilmiyoruz ama dediğim gibi buraya kadar da bile düşmesi olasılık dahilinde. Ha iki bin yedi yüzler, iki bin iki yüzler beklemediğimi söylemiştim ben size. Altın her düşüş alım fırsatıdır. Bunu da söylemiştim size. Yine aynı fikirdeyim. Altın her zaman altındır arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Gram altına baktığımız zaman yani çöktü, gitti, ben short açtım, o sattı, Amerika altınları satıyormuş, öbürü Çin tahvili satıyor, bilmem ne, altın çökecekmiş.
Abi gördüğü en yüksek noktanın şurada yüz lira aşağısında yani. yüz yüz elli lira aşağısında yani bir kaybı olmadı gram altının yatırımcısına. Öyle bakın biraz da. Gümüşe geldiğimiz zaman gümüş de çok güzel bir çıkış oldu. otuz iki buçuğu çok güzel bir şekilde kırdı ama hacim zayıf. E, zayıf bir piyasası var gümüşün. Şu şekilde biraz güçlendiği zaman hacim şu otuz iki buçuk otuz üç buçuk aralığından çıktığı anda kırk dolar hedefimiz bakidir. Ha, kırk dolar hedefimiz biz hemen yarın gelsin diye söylemedik. Sene sonu hedefim kırk dolar diye ben size söylemiştim. T ne zaman? E, hala geçerli arkadaşlar o. Dolara baktığımız zaman kontrollü salınım devam ediyor. Bizimkiler çatır çatır para yakmaya devam ediyor. Şu iğnelerin hepsi ülkenin rezervleridir arkadaşlar. Ülkenin yanan rezervleridir. Ekonomistlerin, e, ekonomi yönetenlerin beceriksizlikleri dolayısıyla yakılan rezervlerdir şuradaki iğneler arkadaşlar. Dolar endeksine baktığımız zaman e, tekrar yüzün altını deneyecek gibi bir ara yükseltmeye çalıştılar ama e, tekrardan aşağı doğru döndü. Dolar değer kaybediyor. Çünkü niye? on yıllıklar tahvillere, Amerikan tahvillerine giriş çok konuşuldu, çok söylendi. Birkaç gün hatta giriş oldu, şu bu oldu, oldu ama hayır olmadı. E, yeteri kadar giriş yok ve Amerikan on yıllık tahvilleri çok çok yüksek şu an. E, faiz indirim sürecine hala girmedi. Bununla beraber doları da değer kaybettiriyorlar. Yani çok e, o kadar saçma sapan ki epistemolojik kopuş yapacaklar yakında Amerika'da. Yani onun da gayet kötü yönetilen bir ekonomisi var. Petrol fiyatlarını kontrol altına tutamasa inanın faiz arttırmak zorunda bile kalacaktır. Enflasyonu düşüremeyip. S and P'ye baktığımız zaman yurt dışı borsalarına düşük de olsa bir ivmeyle devam ediyor arkadaşlar. Şu an için herhangi bir sıkıntısı yok. Şu direnç bizim için önemliydi. Bu direncin üzerine çıktı. Bakın zaten gap'li açtı. Hep yayınlarda anlatıyorum ya, geçemediği direnci ya sert şekilde aşağıya ya da gap'li şekilde yukarı çıkıp devam eder. Şu an yukarı doğru bir trend verdi. Yani çok da güzel kar bıraktı şu dipten alanlara. Yani şuradan e, baktığınız zaman arkadaşlar kaybınız var mı Amerikan borsasında? Hayır, bence yok. Yani hiç e, endeks olarak bakıyoruz yani uzun süredir. Hatta geçen seneden girenler epey bir kârda. E, Nasdaq şuradan kırılımı yaptıktan sonra bakınız şuradaki aynı şey bakınız. Hani teknik çalışmaz diyenlere ya bunlar hep tesadüf işte öyle oldu böyle değil arkadaşım. Bakınız burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi gün burada uğraşıyor. Ondan sonra gap'li bir şekilde haber geliyor ya da gelmiyor. Ama bu direnç bu şekilde para yakılmadan geçilmez arkadaşlar. iki kere iki dört. Ve bunlar oluyor. Bizim e, BIST'te de aynısı olmuştu ama altı boş haber olduğu için gerisin geriye verdi piyasayı. Dow Jones'a baktığımız zaman yine buradan düşeni kırdı. Bakınız o burada dirençte. Dow Jones'un gap'li olarak şu bölgeye atması lazım. Yukarı gitmesi için. Bakın o hala dirençte. Şuradan aldığımız zaman mesela şunu şuraya getirelim.
Şurası arkadaşlar. Dow Jones'un direnci tutturamadım. Burası. Dün mesela orada, bugün de satış yedi. Burayı bir, iki, üç gün olmuş ziyaret ediyor. Eğer geçemezse mesela bugün de üzerinde kapamazsa, yarın da oyalarsa ya aşağı verecek, tekrar şu desteğin altına verecek ya da gapli bir şekilde şuraya atacak Dow Jones. Bir habere gelecek. Ne haber gelir bilmiyorum ama bir şey gelecek ki gapli bir şekilde yukarı çıkacak ya da burayı kıramadı, kıramayıp bu şekilde sert satış yiyecek. Sert dirençlerin olayı budur arkadaşlar. Bitcoin yüz dördün üzerinde bugün bir e, arkadaşım yazmıştı. Ona cevap olarak da yazmıştım. Şu taralı bölgenin üzerinde zaten hani pozitif demiş idik. E bakın burada epey bir süre oyalandı. Sonra sert bir şekilde kırdı. yüz dört civarı sanırım burası. Orada çok oyalandı. on gündür neredeyse orada. yüz dört üzerinde pozitif. Burada e, işte yüz sekiz, yüz on, yüz on üç onlar e, var burada arada. En son yüz yirmi e, yukarıda var. Hani gidebileceği, benim görebileceğim yerler. Kademelere bakınca. Yani yüz dördün altına düşmedikten sonra şu an için bir sıkıntı yok ama iğneler çok uzun. Kaldıraçları patlatıyorlar. Kaldıraçları patlatıyorlarsa ya aşağıya yukarı çok sert bir harekete gebedir bu piyasa, onu söyleyeyim. Bu iğneler kripto piyasasında hoş değil. Kaldıraçlı girenleri, yani sekiz on kaldıraç girenleri tamamen patlatıyorlar arkadaşlar. Şöyle saatlik bakınca daha net göreceksiniz bunları, hareketleri. Yani e, sert bir testere yapıyor. E, kaldıraçları patlatıyor. Shortları ya da longları, amacı neyse bilmiyorum ama sonunda sert bir hareket geleceği bariz bu arkadaşın. Brent petrol yerinde saymaya devam ediyor. Buralarda tutuyorlar ki Amerikan enflasyonu <laughs> iyi gelsin. Bizim tahvillere girişler e, devam ediyor. Bir kısım yabancı olduğu söyleniyor e, ama e, para piyasası fonlarının da alım zorunluluğu var biliyorsunuz. Yani bizde çünkü borsadan da para çıkıyor. Altından da insanlar çok yüksek diye korktu ve çıktı. E, onlar da buna yönelmiş olabilir. E, kurumsal e, taraftan bahsediyorum. Dediğim gibi e, bu hafta ilginç bir hafta olacak. Kapanışı beklenenden çok daha değişik olabilir bu haftanın. Bir bakalım, görelim, yaşayalım. Ondan sonra yine yorumumuzu yaparız. Gece vadelisine baktığımız zaman birazcık satışını yedi. Oralarda tekrar yukarı çıktı. kırk dokuz elli, burada otuz dokuza kadar, otuz sekize kadar inmişti. Şu an bir on on beş kademe yukarı çıktı. Bakacağız gece vadesinde neler oluyor. Yani şu satış geri gelecek mi? Şuraya geçecek mi? Sabah nasıl açacak bize? Ama benim beklediğim aşağı doğru, eğer herhangi bir haber gelmezse aşağı doğru sert bir açılış bekliyorum ben. Ama farklı bir haber gelirse ya da ziraat e, ve kamu bankaları devreye girerse farklı bir e, gündemi konuşuyor olabiliriz yarın sabah arkadaşlar. Evet, e, videolar bu ara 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 biraz mesafe uzamaya başladı. Kusura bakmayın. Yani şu yoğunum e, bu ara e, koşturmacam birazcık çok çok vakit bulamıyorum video çekmeye.
Yani elimden geldiğince sık aslında çekmeye çalışıyorum videoları. Dediğim gibi bayram sonrasına kadar bir yoğunluğum var. Ondan sonrasına bakacağız hep beraber. En azından haftada en kötü iki video e, atmaya, en kötü ihtimalle iki videoya devam etmeyi düşünüyorum. E, bu arada kitap e, vardı. Yayın evlerinden dönüşler e, gelmeye başladı. Görüşmeye başladık birkaçıyla. Bakalım inşallah bu yaz raflarda olacak diye bekliyorum. Ee, tabii ki kitap e, bastırmak zor. Bakın kitap basmak kolay. Veriyorsunuz parasını yayın evine, çatır çatır basıyorlar kaç tane isterseniz. Öyle bir şey değil. Onların yayınlayıp dağıtımını üstlenmesi gibi bir olay bizimki. O yüzden birkaç yayın eviyle görüşme aşamasındayız şu an. Bir sürü e, ayrıntısı, ıvırı zıvırı var bu işlerin. İnşallah yazın, e, yaz bitmeden raflarda olacağını umuyorum, istiyorum. İnşallah olur. Eğitim e, konusunda hoca senin eğitim grubun mu var, öğrenci grubun mu var? E, bayramdan sonra aktif olacak bir grubumuz olacak. Bunu söyledim. Özellikle Instagram tarafında bu tür paylaşımları yapıyorum. Ama çok fazla kişi olmayacak. Max yirmi yirmi beş kişi e, düşünüyoruz. Birazcık e, ileri dozda eğitimi olacak ve diğer normal rutin paylaşımlar olacak. Canlı seanslarımız olacak, haftalık yayınlarımız olacak, günlük raporlarımız olacak. Bayağı dolu dolu bir e, işlem yapacağız diyeyim ben size. Neyse şimdilik bu kadar diyelim arkadaşlar. Yarın e, görüşmek üzere. Yarın gene gerçi benim işim var. Sabah Karabük'e gideceğim, geleceğim. Yarın gene ekranda <laughs> olmayabilirim ben. Ee, İnşallah iyi bir gün olur hepimiz için diyeyim. Herkese bereketli olsun diyeyim. Şimdiden görüşmek üzere. İyi akşamlar arkadaşlar.